Şuna bak ya. Japonya'da dışkı bağışlayanlara bin üç yüz yetmiş dokuz lira veriyorlarmış. Biz burada bedava sıçıyoruz. Acaba Türkiye'de olsaydı ne olurdu?
La sen yatıyor musun daha? Kalk git bir iş bul lan kendine.
Buldum işi baba.
Ne iş buldun?
Dışkı bağışlayarak para kazanacağım baba.
Dışkı nedir lan?
Sıçarak para kazanacağım baba.
La şimdi seni bir elime alırım. Sıçarak para mı kazanılır lan?
Az önce haberlere çıktı baba.
Ne oluyor baba?
La oğlum evin kirası geldi. Şunları acele doldur.
Benim tuvaletim gelmiyor ki.
Yaparsın yaparsın hadi. Lan ne biçim kokutmuşsun lan? Nasıl kokuyor ya?
Hayrola nereye böyle?
Bok bağışı yapmaya gidiyoruz.
He, vergisini vereceksiniz değil mi?
La bunun da mı vergisi var?
Vardır tabi. Kaç kilo çıktı?
Tartmadım ama iki üç kilo kadar var herhalde.
İyi iyi.
Siz vergi memuru musunuz?
Yok ben sayaç memuruyum. Sayaç takmaya geldim.
La bizim elektriğin de suyun da sayacı var zaten.
Bizimki dışkı sayacı. Eski su sayacı gibi yapmışlar bak.
Yuh la, oraya niye sayaç takıyorsunuz ki?
Ne kadar dışkıladığınızı bilmemiz lazım. Ona göre kendi payımızı alacağız.
Dön de sayacı taksın baba.
Senin oğluna çift sayaç takacağım, bu çok dışkılar.